Merhaba değerli dostlar. Ders Dünyası nokta net olarak düzenlemiş olduğumuz Cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatından Sözler isimli eserinden yirmi beşinci Söz Mu'cizât-ı Kur'âniye Risalesinden ikinci Şule ikinci Nur'u oku, ikinci Nur'un birinci meziyeti cezaletini okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkinci nuru, Kur'an-ı Hakîm'in her ayet ve suresinde sayısız hikmet ve faydalar bulunan Kur'an'ın ayetlerin hatimelerinde, yani sonlarında gösterdiği fezlekeler, yani özetler, neticeler ve Esma-i Hüsna, Allah'ın güzel isimleri cihetindeki o yönü, o tarafındaki üslubu bedisinden, eşsiz güzellikteki ifade tarzından olan meziyeti icaziyeye dairdir. Yani mucizelik meziyeti üstünlüğüne dairdir. Bu okuyacağımız ikinci nur. İhtar, bir uyarı, hatırlatma. Şu ikinci nurda çok ayetler gelecektir. O ayetler yalnız ikinci nurun misalleri değil, belki geçmiş mesail, daha önceden geçen meseleler ve şuaların, diğer şuaların, parıltıların misalleri dahi olurlar. Bunları hakkıyla izah etmek, açıklamak çok uzun gelir. Şimdilik ihtisar, yani özetleme, kısaltma ve icmale mecburum, bir özetlemeye mecburum. Onun için gayet muhtasar bir tarzda kısaca özetle şu sırrı azim-i icazın, bu mucizeliğin büyük sırrının misallerinden, yani örneklerinden olan ayetlere birer işaret edip tafsilatını, yani ayrıntılarını başka vakte tahrik ettik. Daha sonraya bıraktık daha ayrıntılı açıklamaları. İşte Kur'an-ı Mucizül Beyan, yani açıklamalarıyla benzerini yapmakta akılları aciz bırakan Kur'an, ayetlerin hatimelerinde, sonlarında galiben çoğunlukla bazı fezlekeleri, bazı özetleri, neticeleri zikreder ki o fezlekeler, o özetler ya Esma-i Hüsna'yı, Allah'ın güzel isimlerini veya manalarını, onların manalarını tazammun ediyor, içine alıyor. Veyahut aklı tefekküre, düşünmeye sevk etmek için akla havale eder. Veyahut makasıt-ı Kur'aniye'den, Kur'an'ın maksatlarından bir kaide-i külliyeyi, genel bir kuralı tazammun eder ki, içine alır ki ayetin tekit ve teyit için, ayetin sağlamlaştırılması, kuvvetlendirilmesi ve teyit için, desteklendirilmesi için fezlekeler yapar, bir özet yapar, bir netice koyar sonuna ayetlerin.
İşte o fezlekelerde, o özetlerde Kur'an'ın hikmet-i ulviyesinden, o yüce hikmetinden bazı işaret, bazı işaretler ve hidayet-i ilahiyenin, Allah'ın doğru yola erdirmesinin ab-ı hayatından, o hayat suyundan bazı reşaşat, bazı sızıntılar, serpintiler, icaz-ı Kur'an'ın, Kur'an'ın mucize oluşunun berkilerinden, şimşeklerinden bazı şerarat vardır, bazı parlak kıvılcımlar vardır. Şimdi pek çok işaretten, pek çok işaretlerden yalnız on tanesi icmalen, kısaca, özetle zikrederiz. Hem pek çok misallerinden birer misal ve her bir misalin pek çok hakaikinden, pek çok gerçeklerinden yalnız her birine bir hakikatin, bir gerçeğin meali icmalisine, kısa manasına işaret ederiz. Bu on işaretin ekserisi, çoğunluğu, ekser ayetlerde, diğer pek çok ayetlerde müştemiyen, topluca beraber bulunup hakiki bir nakş-ı icazi, mucizevi nakşı teşkil ederler. Bir araya getirirler, o, meydana getirirler, oluştururlar. Hem misal olarak getirdiğimiz ayetlerin ekserisi, çoğu, ekser işarete misaldir. Diğer işaretlere de, pek çok işarete de bir örnektir. Biz yalnız her ayetten bir işaret göstereceğiz. Misal getireceğimiz ayetlerden eski sözlerde bahsi geçenlerin yalnız mealine, yani kısaca anlamına bir hafif işaret ederiz. Birinci meziyeti cezalet, yani ifade güzelliğindeki üstünlük. Kur'an-ı Hakim her ayet ve suresinde sayısız hikmet ve faydalar bulunan Kur'an, icazkar beyanatıyla, mucizeli beyanatıyla, açıklamalarıyla Sani Zülcelal'in sonsuz haşmet ve yücelik sahibi ve her şeyi sanatla yapan Allah'ın efal ve eserlerini, yani fiillerini, işlerini ve eserlerini nazara karşı serer. O insanların bakışına karşı serer ya da diğer varlıkların, cinlerin, meleklerin, insanların karşı, e, nazarına, bakışına, dikkatlerine karşı serer, basteder, yayar, açar, genişletir. Sonra o asar, o eserler ve efalin, o fiillerin, işlerin esma-i ilahiyeyi, Allah'ın isimlerini istihraç eder. O efalinde, o eserlerinde Allah'ın isimlerini istihraç eder, meydana çıkarır. Veya haşir ve tevhid gibi, yani haşir öldükten sonra yeniden dirilip Allah'ın huzurunda toplanma ve tevhid gibi birleme, Allah'ın birliğine inanma, bir olduğunu ispat etme gibi bir makasıd-ı asli Kur'ani'yi, yani Kur'an'ın asıl maksatlarını, gayelerini ispat ediyor. Yani en büyük gayelerden biri Kur'an nedir? Tevhid, yani Allah'ın var ve bir olduğunu ispat etmek. Başka ilahlar, başka tanrılar yok. Tek ilah var, tek Allah var. Başka bir yaratıcı yok. Bunu ispat etmek. İki, öldükten sonra bir hayat var.
İnsanlar hesaba çekilecekler. İyi olanlar cennete, kötü olanlar e, cehenneme gidecekler şeklinde ki ana konusu, ana konularda bu ikisi en önemlilerinden yani. Tevhid ve haşir en önemli Kur'an'ın makasıdı yani. Makasıdı asli Kur'an'ı. Kur'an'ın asıl maksadı. Yani insanlara e, geliş sebeplerinden en önemli iki sebep. Dolayısıyla bunlara ne yapar? Bunları ispat eder o ayetlerin sonlarında. Ya Esma-i İlahi'yi istihraç ediyor o ayetlerin sonu veya böyle bir makaslı asli Kur'an'ı ispat ediyor. Şimdi burada iki tane örnek verecek Üstad. Birinci mananın misallerinden mesela Huvellezî halaka lekum mâ fis-semâvâti cemî'an thumme istevâ ila's-semâi fesevvâhunne seb'a semâvâtin ve huve bikulli şeyin alîm. Odur ki yeryüzünde ne varsa hepsini sizin için yarattı. Sonra iradesini semaya yöneltti ve gökleri yedi tabaka olarak tanzim etti. O her şeyi hakkıyla bilendir. Bakara Suresi yirmi dokuzuncu ayet. Burada işte mesela ne oldu? En sonunda ve huve bi külli şeyin alim. O her şeyi hakkıyla bilendir diye son bölümüne eklemiş oldu. Allah'ın isimlerinden bir ismi. Yani birinci örneği dedi, Esma-i İlahiye bir örnekti. Diğeri de e, Haşir ve Tevhid gibi makaslı Kur'an'a örnekse ikinci şıkkın misalinde geçiyor da. İkinci şıkkın misallerinden mesela Elem nec'alil arda mihaden vel cibale evtaden ve halaknakum ezvacen ila ahir, yani e, sonuna kadar sonuna kadar devam ediyor bu peş peşe sıralamalar. İnne yevmel fasli kâne migaten, ne kadar? Şuradan e, burada tam gözükmüyor. Aşağıdan okuyalım. <clears throat> Dipnot ikiyi okuyorum. Yeryüzünü bir döşek, dağları birer kazık yapmadık mı? Sizi de çift çift yarattık. Uykunuzu bir dinlenme vasıtası kıldık. Geceyi bir örtü yaptık. Gündüzü bir maişet vakti kıldık. Üzerinizde yedi sağlam sema kurduk. Gökyüzünü parıl parıl parlayan gökyüzüne parıl parıl parlayan bir kandil astık. Yağışa hazır bulutlardan bol bol su indirdik. Onunla yerden daneler ve bitkiler, gür ağaçlı bahçeler çıkardık. Şüphesiz hüküm günü belirlenmiş bir vakittir. Nebe Suresi altı ila on yedinci ayetler. İşte burada da son bölüm, yani şurası işte Kur'an'ın makaslarından işte ahiretle ilgili olan ne yapıyor? Bölümü e, dikkate veriyor en sonunda. Yani bunları sıralıyor. Sonunda diyor ki şüphesiz hüküm günü, yani ahiret e, belirlenmiş bir vakittir. Yani orada kalkacaksınız, hesap vereceksiniz manasında Kur'an'ın makası asli Kur'an'ını ispat ediyor.
Birinci ayette asarı bahsedip, o birinci ayette değil, şurada e, Esma-i İlahiye'yi e, istihraç ediyor ya, sonuçta alim dedi ya, e, külli şeyin hani o her şeyi bilendir. Burada da ayetin sonunda ne dedi? Birinci örnekte Odur ki yeryüzünde ne varsa hepsini sizin için yarattı. Sonra iradesini semaya yöneltti ve gökleri yedi tabaka olarak tanzim etti. O her şeyi hakkıyla bilendir. Burada Alim ismini ön plana çıkarttı. Bakara Suresi yirmi dokuzuncu ayette. Birinci ayette asarı bahsedip, yani eserleri bahsedip, yayıp bir neticenin, bir mühim, önemli maksudun, e, maksadın mukaddematı, ön sözü, başlangıçları gibi ilim ve kudrete, o güç, Allah'ın sonsuz güç ve iktidarına gayat ve nizamatıyla, o gayeleri ve e, nizamları, düzenleriyle şehadet eden, şahitlik eden en azim eserleri, en büyük eserleri serdeder. Yani sözü peş peşe güzel bir eda ile söyler. Alim ismini, yani her şeyi hakkıyla bilen, ilmi her şeyi kuşatan, sonsuz ilim sahibi Allah'ın ismini istihraç eder, meydana çıkarır ve ortaya serer. Yani onunla ayeti ne yapıyor? Bağlamış oluyor. <clears throat> İkinci ayette birinci şulenin birinci şuanın üçüncü noktasına bir derece izah olduğu için, orada açıklandığı için oraya bakılabilir. Birinci şulenin birinci şuanın üçüncü noktasına Cenab-ı Hak, yani Hakk'ın ta kendisi olan, şeref ve yücelik sahibi olan Allah, büyük efalini, o büyük fiilleri, işleri, azim asarını, o büyük eserlerini zikreder. Neticesinde yevmi fasl olan, yani iyi insanların kötülerden kısım kısım ayrıldığı ve davaların halledildiği kıyamet günü olan haşri netice olarak zikrediyor. Burada da en önemli Kur'an'ın maksatlarından olan yevmi fasl olan haşri, yani iyi insanların kötülerden kısım kısım ayrıldığı ve davaların halledildiği kıyamet günü olan haşri netice olarak zikrediyor. Bunları sayıyor sayıyor. Burada da saydık az önce. Sonra işte kıyametten bir e, hükmü, e, bir neticeyi oraya koyuyor ki ölüm var, öldükten sonra dirilme var, ondan sonra haşir var. Haşirden sonra işte her şey, bütün varlık diriliyor, tekrar insanlar ve hesap verecekler. Yani bu kadar şeyi yapan, bu kadar icraatı yapan Allah sizi öldükten sonra da tekrar diriltir ve hesaba çeker. Buna gücü, kudreti yeter manasında insanları aslında bir ihtar ediyor, insanları uyarmış oluyor diyerek bugünkü dersimizde burada bitirmiş olalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.
Ya Rabbi, seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsundur. Her türlü hamd, övgü, şükür ve minnet her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.